Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte gerçek hayata hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir bölümüyle karşınızdayım diyebilirim. Çünkü bugün çok ama çok gizemli bir yere gideceğiz arkadaşlar. Orada neler var neler yok hiçbir bilgim yok. Osman abim direkt nereye gideceğimizi söyledi. Direkt oraya gideceğiz ve bakalım orada bizi neler bekliyor olacak arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. İnanılmaz güzel beğeni geliyor. Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Süpersiniz arkadaşlar. Bu arada yorum kısmına herkes hangi şehirde olduğunu yazar mı? Atıyorum bakın, ben mesela Danimarka'dayım, tamam mı? Danimarka, ondan sonra bir de derece yazar mısınız? Şu an buralar bayağı sıcak. Türkiye'de büyük ihtimal inanılmaz sıcaktır. Atıyorum e, Adana otuz yedi derece, ne bileyim İstanbul yirmi iki derece. Herkes yoruma yazarsa bakalım en sıcak yer neredeymiş, onu da görmüş oluruz arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş bölümümüze başlayalım. Katılmak isteyen arkadaşlar da yorum kısmından katılabilir. Bakalım hayırlısı. Başlıyoruz o zaman. Let's go, let's go. Hadi bakalım arkadaşlar, gitmemiz gereken bir yer var. Bakın Osman abim haritada zaten göstermiş. Ana yine bu sarı geldi ya. İkide bir de sarı geliyor abi. Şuraya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada gizemli bir şey varmış. Bu arada videoya tam başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bizim moderatör Metin'i biliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü e, işte mod yaptı bize. Gizemler buldu bize. Onun bugün e, bir çekilişi var arkadaşlar. Yorum kısmına linkini koyacağım videoya. üç bin beş yüz T L'lik bir çekilişi var. Oraya da katılmak isterseniz girin oradan takip edin. Detayları bilmiyorum. Orada görürsünüz zaten arkadaşlar. Hadi bakalım, uçağımıza bindik ve direkt gidiyoruz. Abi çok felaket olacak çünkü direkt... Aa, sarı gitmiş. Ha, sarı halen burada ya. Ya bu sarı ne abi? Enemy diyor. Neyse bu sarıya gitmeyeceğim. Direkt gideceğimiz görev yerine gitmemiz lazım. Hadi bakalım. Başlıyoruz baba. üç. iki nasıl gözüküyor? Oha oha oha. Oha. <laughs> La bunun motoru bozulacak böyle. Başlıyoruz ama hadi let's go baba, havalan. Aa, havalandık havalandık, çok güzel. Çok güzel havalandık arkadaşlar. Ee, yukarı doğru gidiyoruz. Bayağı yukarı çıktık arkadaşlar, çok güzel. Şimdi şöyle bir ters çevirelim. Ve direkt istikamet o gizemli yer. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Orada neler var neler yok hiç bilmiyorum ama orada bir gizem varmış. Osman abim oraya gitmemi istedi. O gitmemi istediyse kesin bir şeyler vardır arkadaşlar orada. Direkt oraya doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Dağlık bölgesi. Aa, dağlık bölgesi. Aa, vallahi dağlık bölgesi. Bilmiyordum lan. Atla baba. Ana. Dağlık bölgesini gösteriyor bize arkadaşlar. Demek ki burada bir şey var. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmemem için sakin bir şekilde inmem lazım arkadaşlar buraya.
Burada bir yeri gösteriyor. Tamam, sıkıntı yok. Aç paraşütü baba. Çok güzel. Şimdi adam madam birileri olabilir arkadaşlar. Gizemli gizemli ama birileri de olabilir şeyinden direkt şöyle bir şey yapmam lazım. Ne? Polis mi? Ne alaka lan? Polis niye geliyor? Yemin ederim bir şey yapmadım. Şuradan bir, bir şey de işte, araç alacaktım lan. Polis ne alaka baba? Bak burada bir şey var, ben boşuna demiyorum arkadaşlar. Geliyorlar. Ne alaka lan? Yemin ederim. Dur şurada. Şuraya gir. Ne alaka arkadaşlar? Polisin gelmesin. Abi burada bir şey var ha. Burada gizlenen büyük bir şey var arkadaşlar. Bunu bulmamız lazım. Dur. Polis ne alaka baba? Girmedi lan kulağıma. Hah. Polis niye geliyor şimdi durduk yere? Dur ben hiçbir yere çıkmayacağım şimdilik, bekle baba. Polisler bir gitsin, gitmek üzere şu an. Halen gitmedi, polis bir gitsin. Niye abi bak vallahi billahi ben açmadım. Yemin ederim ben açmadım polisi. Aşağı indim paraşütten. Buralara yaklaştım, hemen polis geldi ya. Şu polis gitsin, rahatlamak istiyorum arkadaşlar. Buralarda bir yerde herhalde büyük ihtimal gizem. Oğlum bir gidin ya. Gitti. Uf, gitti tamam. Araba büyük ihtimal aşağıda buraya doğru mu geliyordu artık bilmiyorum ama. Gitti herhalde, tamam. Gizemi burayı gösteriyor arkadaşlar. Burada ne var lan? Dağlık bölgesinde nasıl bir gizem olabilir ki? Şurayı gösteriyor. İn baba. Tamam. Yo bura değil. Daha yukarı çık diyor. Çık şuradan. Çıkamayacağım. Bizim Niyazi düşecek. Şurada mı? Şuradan git diyor. Ha oğlum nereye gideceğim? Burada hep çal var. Vallahi anlamadım. Billahi anlamadım ben bunu. Allah, çalların içine girdik lan. Lan. Çalların içindeyiz lan. Bu. Vaa! Çalların içini kapatmışlar. Şuraya bak. Abi burada bir giriş var. Arkadaşlar. Oha silah. Abi çallarla buranın içini kapatmışlar. Ben de dedim abi nereye geliyoruz ya? Şuna bakar mısın? Hım ne oluyor? <laughs> Abi bak burada bir şeyler var. Dur. Bu ne? Silahlar var. Tamam anladım. Ammunition, bunlar patlayabilir. Çık baba, buraya çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Burada ne var? Kutular var. Anahtarlar var. Bu neyin anahtarı baba? Üstüne çıktım. Aldım büyük ihtimal bir iki anahtarı ama. Bu ne? Bunlar patlıyor mu? Dur abi polisleri kapatayım. Şimdi polis gelmesin durduk yere. Never wanted. Bak polisleri de kapattım. Bu ne baba?
Oo, patlıyormuş bunlar. Ben de kilit açmaya çalışıyorum. Ulan bunlar patlayarak şuradan belki büyük bir delik açma ihtimali var mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şunların üstüne bir C dört koyalım mı? Belki şurayı açar baba, bunlar hep patlayıcı o zaman. Bak bunları normal dizmişler. Buraya atmışlar. Büyük ihtimal bunlar da şöyle hepsine bir tane birer birer atayım. Büyük ihtimal bunlar burayı patlatacak baba. Süper. Oho. Bir tane daha atalım. Şu arka taraflara bir iki tane atalım ki güzel patlasın arkadaşlar. Büyük ihtimal buraya bir şey atacak bu. Anahtar var. O ne alaka onu anlamadım. Allah, duvara niye attım lan? Buraya atacaktım. Hah. Allah, geri çekil, burası manyak patlayacak. Geri çekil. Hazır mıyız arkadaşlar? üç, iki, bir. <laughs> Oha! Oha! Lan! Patladı, orada patladı. Abi içeriye bakmam lazım. Koş. Koş, içeri bakmam lazım. Tamam, bunlara bir şey olmamış. Tamam geç. Bu ne abi, patladınız mı siz? Bakmam lazım. Oraya gitmem lazım arkadaşlar. Oğlum hiçbir şey yok la. Ah! Bir yere mi gidiyor o? Abi bu kapalı mı burası? Hiçbir şey yok baba. Abi bunun böyle bir gizemi olamaz. Bir şey vardır burada be. Yukarı mı gideceğiz ki arkadaşlar? Yukarı tarafa bakalım isterseniz bir. Yukarıdan belki bir şey... Araba sesi geliyor. Araba sesi geliyor. Anahtar aldım lan. Ana arabam var lan burada. Yemin ederim çalıların arasından motor sesi geliyor. Bir şey göremiyorum ki. Aa vallahi araba var. Billahi araba var.
Hadi canım lan, bu ne biçim araba? V F F, yemin ederim ben bu arabayı görmedim hiç. İlk sefer görüyorum. Abi saklamış arabayı buraya. Şuna bakar mısın? Bak yan taraftan gösteremiyor, üstten de göstermiyor. Burada bir araba olduğunu kim görebilir yukarıdan? Hiç kimse. Aşağısı da aynı baba, baksana. Hiç göstermiyor. Sesini duymasa burada araba olduğunu bilmem ha. Binebiliyor muyuz bak? Binebiliyor mu? Vallahi biniliyor. Billahi biniliyor. Gidiyor mu? Gidiyor, arabaya bak. Lan bu ne biçim araba? Abi çok değişik. Aşağı iniyorum, durun bakalım. Dur bakalım, aşağı ineceğiz arkadaşlar. Arabaya bak lan. İçine falan bak. Oha! Abi araba manyak bir şeye benziyor. İnelim aşağıya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arabaya bak lan. Oha! Oha! <laughs> Araba efsane arkadaşlar bu arada. Abi ben bunu bir havalimanında bir denemem lazım arkadaşlar. Ben bunun hızını bir görmem lazım baba. Bence bu bayağı bir hızlı arkadaşlar. Teleport. Ah, forward değil lan. Waypoint. Ha. Sizce kaç yaparız arkadaşlar? Yorumları alalım. Bence rahat bir beş yüz görür lan bu. Bayağı hızlı çünkü. Ama yolda tutulur mu onu bilmiyorum. üç, iki. Yo, tekerlerimi ısıtalım, bekle. üç, iki, bir. Let's go. yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz yetmişi gördüm. Allah. Uy. üç yüz yetmişi gördük arkadaşlar. Yol daha fazla olsa daha fazla yapardık. Kesin bu. Aa, uçak mı geldi? Uçağa gidelim baba o zaman. Turboyla. Araba çok güzel lan. Ama kim koydu oraya? Nasıl bir şey hiçbir bilgim yok var ya. Şu uçağa çarpalım mı? Hadi lan! Altından geçtik be. Altından geçtik baba. Çok güzel gittik ama. Repair vehicle çabuk. Oha, ne çarptım. Görüşürüz başka bölüm arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalın.